Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 8 Ekim 2024 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Baldo pirinç geliyor 2,5 kilogram 135 liradan satılacak. Tamek domates salçası 32,5 lira. Akhisar uslu siyah zeytin 1 kilogram 135 lira. Tat domates püresi 24 lira. Safir iyotlu sofra tuzu 1,5 kilogram 13 lira. Fide ton balığı 3+1 hesaplı paket 80 lira. Lavaş ekmek 12 yaprak 27 lira. Kakao kremalı kruvasan 7,5 lira. Nesquik avantaj paketi kakaolu tahıl gevreği 119 lira. Fındıklı sütlü Alman çikolatası 39 lira. Süzme çiçek balı 170 lira. Geleneksel çilek reçeli 30 lira. Süt reçeli çilek ve antep fıstıklı 53 lira. Orkide mısır yağı 5 litre 240 lira. Sos çeşitleri Tat marka 30 lira. Ketçap 30 lira. Mayonez 38 lira. Kurutulmuş domates ezmesi 27 lira. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri 2,5 litre 36 lira. Karışık meyve aromalı gazoz 33 lira. Just Tea soğuk çay 2,5 litre 35 lira. Aromalı içecek çeşitleri 35 lira. Tahıllı meyveli içecek 23 lira. Aromalı buzlu çay çeşitleri 13,5 lira. Enerji içeceği 1 litre 35 lira. Limonata çeşitleri 1 litre 22 lira.
Siri aromalı içecek çeşitleri 50 lira. Blackburn enerji içeceği 17 lira. Derme Lulu hurma 40 lira. Dut kurusu 43 lira. Ekonomik Antep fıstığı 145 lira. Kabak çekirdeği 38 lira. Nohut cipsi 15 lira. Patates cipsi 25 lira. Mısır çerezi 30 lira. Mısır kaburgası 25 lira. Mısır cipsi Doritos marka 33 lira. Patos mısır çerezi 25 lira. Çikolata kaplamalı tahıl bar üçlü paket 38 lira. Vanilya aromalı kremalı gofret 29 lira. Siyah çay 1 kilogram 110 lira. Bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri 23 lira. Demlik süzen poşet çay 50 lira. Beyaz sirke 2 litre 28 lira. Chia tohumu 17 lira. Üzüm pekmezi Koska marka 70 lira. Koska çifte kavrulmuş tahin 90 lira. Molfix bebek bezi çeşitleri 299 lira. Selpak tuvalet kağıdı 16'lı paket 99 lira. Kağıt havlu 16'lı paket 135 lira. Sola ıslak havlu üçlü paket 45 lira. Peçete 35 lira. Yüz temizleme jeli 129 lira. Molped hijyenik pet 79 lira. Tıraş bıçağı 25 lira. İpli banyo sabunu 35 lira. Kil maskesi 20 lira. Şampuan Blendax marka 45 lira. Duru duş jeli 48 lira.
Elseve saç düzleştirici bakım kremi 95 lira. Saç maskesi 59 lira. Diş macunu artı fırça 98 lira. İç içe geçebilir kalem fırça seti 65 lira. Yumoş çamaşır yumuşatıcı 5 litre 129 lira. Rinso toz deterjan 10 kilogram 255 lira. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcı 90 lira. Sıvı çamaşır deterjanı Yumoş marka 125 lira. Domestos ultra yoğun çamaşır suyu 69 lira. Pril üçlü paket sıvı bulaşık deterjanı 119 lira. Domestos yüzey temizleyici çam etkili 49 lira. Çöp torbası 12 lira. Yüzey temizleme havlusu 53 lira. Desenli temizlik bezi 30 lira. Renkli bulaşık süngeri 30 lira. Çift katlı ovma telli bulaşık bezi 33 lira.